Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte şemsiye tasarlayacağız. Fakat başlamadan önce sizlere sormak istediğim bir soru var. Daha önce hiç yağmur nasıl oluşur düşündünüz mü? Dünyanın büyük bir bölümü sularla kaplıdır. Yeryüzündeki sular her gün bir miktar buharlaşır. Buharlaşmanın etkisiyle su buharı gökyüzüne doğru yükselmeye başlar. Yükselen su buharı soğur. Bulutlarla buluşan su buharı yer çekiminin etkisiyle yere düşmeye başladığındaysa yağmur oluşur. Yağmur su döngüsünün en önemli basamaklarından biridir. Her ne kadar su hepimiz için gerekli olsa da sanırım yağmurda ıslanmasak hepimiz için daha iyi olacak. Hazırsanız gelin şemsiyemizi tasarlamaya başlayalım. Torna modülüyle çalışmaya başlamadan önce almamız gereken iki adet güvenlik önlemimiz var. Bunlardan birincisi saçlarımızı toplamak, ikincisi ise gözlüklerimizi takmak. Ve artık şekillendirme işlemine geçmeye hazırız. Şemsiye modelimizi gerçekleştirmek için ihtiyacımız olan tüm malzemeler kitimizin içerisinde mevcut. Bunlar bir adet ahşap silindir, renkli fon karton, bir adet pompon, iki adet çöp şiş ve mastar çizim. Torna modülünde işleyeceğimiz ahşap silindirlerin bir yüzeyinde dairesel, diğer yüzeyinde karesel bir alan olduğuna dikkat etmeliyiz. Silindir yüzeyindeki karesel alan motor tarafına, dairesel alan punta tarafına denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Puntayı ahşap silindire yaklaştırarak elimizde sabitliyoruz. Punta üzerinde bulunan kolu saat yönünde çevirerek silindiri kilitliyor. Saat yönünün tersine çevirerek kilitlediğimiz silindiri açıyoruz. Torna modülünde şekillendirme yaptığımız sırada torna kaleminin metal kısma daima dik olmasına dikkat etmeliyiz. Torna kalemi üzerinde bulunan ok işareti şekillendirme sırasında daima yukarıyı göstermeli. Şekillendirme sırasında torna kalemiyle yavaşça dokunup geri çekeceğiz. Dokunup geri çekeceğiz. Kısa hareketlerle yaptığımız şekillendirme işlemi sonucunda istediğimiz modeli elde etmiş olacağız. Ahşap silindirin tam olarak yerleştiğine emin olduktan sonra sıra şimdi de mastar çizimlerimiz üzerinde bulunan rehber çizgileri çizmeye geldi. Mastar çizim üzerinden de anlayacağımız gibi daha dış hatlar daha az işlenecek bölgeleri, içeri doğru olan hatlar daha çok işlenecek bölgeleri gösteriyor. Ama öncesinde mastar çizim üzerinde bulunan noktaları işaretliyoruz ki şekillendirme işleminde bize yardımcı olsun.
Rehber çizgilerimi çiz- Rehber çizgilerimizi çizdikten sonra hazırsanız şekillendirme işlemine başlayalım. Şekillendirme işlemini tamamladıktan sonra şimdi ise sıra yüzeydeki pürüzleri temizlemeye geldi. Bu işlem için ise zımpara kağıdı kullanacağız. Şekillendirme işleminin tamamlanmasının ardından oluşturduğumuz şekli master çizimle kontrol ediyoruz. Ve birebir uyduğunu gördükten sonra bu demek oluyor ki sıra torna modülümüzü temizlemeye geldi. Temizleme işlemi sırasında elektrikli süpürge kullanacağız. Ahşap şekillendirme işlemimizin tamamlanmasının ardından şimdi ise sıra montaja geldi. Montaj aşamasında ilk olarak renkli fon kartonumuzu ikiye katlıyoruz. Sonrasında açıyoruz ve diğer tarafı olacak şekilde çizginin üstünden tekrar ikiye katlıyoruz. Tekrar açıyoruz ve diğer tarafa doğru katlıyoruz. Son bir katlama işlemimiz daha var. Son olarak sekiz kere katlanmış bir fon karton oluşacak elimizde. Ve elde ettiğimiz ahşap silindiri kartonumuzun tam ortasına gelecek şekilde silikon tabancası yardımıyla yapıştıracağız. Bir miktar silikon sıkıyorum. Ve ahşap silindiri fon kartonun tam ortasına gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ahşap silindiri yapıştırmamızın ardından şimdi ise sıra çöp şişlerle şemsiyemizi desteklemeye geldi. Bunun için çöp şişlerle uygun olan uzunluğu belirliyoruz.
Bu uzunluk yeterli olacaktır. Ve makas yardımıyla eşit olacak şekilde sekiz tane kesiyoruz. Çöp şişleri keserek elde ettiğimiz destek parçalarını her katlanma yerinin üzerine gelecek şekilde birer adet yapıştıracağız. Bu işlem sırasında silikon tabancası kullanacağız. Çok az silikon sıktıktan sonra destek parçamızı yerleştiriyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Aynı işlemi diğer destek parçaları için de tekrarlıyoruz. Destek parçalarımızı da ekledikten sonra şemsiyemiz artık açık bir halde duruyor. Şimdi ise sıra pompona eklemeye geldi. Bunun içinse yine kartonun tam ortasına gelecek şekilde bir miktar silikon sıkıyoruz. Ve üzerine renkli pomponumuzu yerleştirerek soğumasını bekliyoruz. Ve şemsiyemiz hazır. Bugün sizlerle birlikte şemsiye tasarladık. Umarım sizler de benim kadar eğlenmişsinizdir ve şemsiyelerinizi sevmişsinizdir. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur. <laughs>